Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün köpekler bir domuzla karşılaştılar. Gölgeye domuz vurdu. Ön ayağının, ön sağ bacağının kenarını komple kesti. Şu an gölge burada. Yabanda olduğumuz için fazla müdahale edemedim. Ellerim hep kan oldu. Bayağı kanı gitti. Şu an durdurdu kanını. Alabaş yok ama. Hayvanlar da şu an durduramıyoruz. Biraz korktular. Hayvanlar biraz sakinleştirince bir bakacağım. Alabaş ses çıkmadı. Domuzun peşine verdiler. Daha da dönmedi. Gölge yanımızda. Gölge yanıma aldım. Zaten kanaması vardı. Durdu şu an ama kesigi çok büyük. Bir 40 santim falan var. Onu diktireceğiz. Şu an yabanda olduğumuz için dikim yapamıyoruz. Veterinerle konuştum. O da başka bir yerdeymiş. Gelemeyeceğim. Akşama doğru gelecek. Pansumanlı yapacağız. Ağrı kesici falan uygulayacağız. Çünkü şimdi biraz sıcak. Biraz sonra ağrımaya başlayacak. Arkadaşlar köpeğe domuz vurdu. Arkadaşlar gölgeye domuz vurdu. Alabaşla daldılar. Ama dönerken gölgeye vurdu. Ayağını falan kesti. Yabandayım şimdi arkadaşlardan. Malzeme istedim. Saracağım. Köpeğimi ne hale getirdiler ya. Gel, gel. Gel kızım, gel. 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 Kızım. Gel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Domuza daldılar. Ne kadar kesmiş ya. Diktirmek lazım. Veterineri çağırıp onu diktireceğim. Gel bakayım oğlum. Gel. Baksana ayağını nasıl kesmiş. Gölge.
Arkadaşlar Alabaş domuzun peşine gitti. Hülya bizimle. Arkadaşlar şimdi pansuman malzemesi getirecek. Pansuman edeceğiz. Akşam da bakalım veterinere göstereceğiz. Gölge. Gel. Arkadaşlar zaten kaç gündür burada domuza saldırıyorlar ama yetişemiyoruz. Görüntü de alamıyoruz. Şimdi de çalıların içinde bizim hayvanlarla meşgulken çalıların içine böyle bir girdiler. Orada domuzu çıkardı. Domuz tabi o esnada gölgeye vurmuş. Bağırışına koştuk. Ayağını falan kesmiş komple. Kızım. Şimdi ağrımıyor ama biraz sonra ağrımaya başlayacak çünkü. İlk başta ağrımaz, sonra ağrımaya başlayacak. Arkadaşlar her köpek bu kadar domuza yaklaşamaz. Bu domuza saldırdığı gibi. Domuz biliyorsunuz dişleri keskin. Döner dönmez gölgeyi kesti. Gölge. Şu an kanaması durmuş. Evet, dönünce de çaresine bakacağız. Yerimiz çok uzak bir yer. Çözüm şu an bulamıyoruz. Ama kanaması durdu. Ağrımaya başladı. Şu an var. Kızım. Çok büyük bir yara açtı.
Arkadaşlar Gölge çok cesur bir köpek. Yabanda da hayvanlar hiç bırakmıyor. İleride yine bir domuz şeyi olmuştu. Domuzla boğuştular. Domuzun yavrularını falan hep boğdu. Anaç kaçtı. Alabaş onunla uğraştı. Ama çok büyük olduğu için Alabaş'ın onu boğması mümkün değildi yani. Bu sefer de yine aynı şekilde domuza dalınca domuz vurdu. Domuzun boynuzları keskin biliyorsunuz. Ve büyük bir domuzdu. Bayağı bir yara aldı. İşimiz bitince hayvanları toparlayıp gideceğiz. Gölgenin yarasını iyileştireceğiz. Bakalım. Şu anda yukarıda bir yerde yatıyor. Onu yanıma getirdim. Yine herhangi bir şey olmasın diye. Kanını falan durdurduk dediğim gibi. Arkadaşlar şu tepede bir yerde oturuyor. Görünüyordu biraz önce ama şu an yarasını yalıyor galiba. Yani takdir edersiniz yara büyük olunca acı da büyük olur. Alabaş'tan hala haber yok. Bakalım nerede bir şu tepede bir yerde gölge. Alabaş gelmedi. Biraz sonra Alabaş'ı arayacağım. İnşallah onun başına bir şey gelmemiştir. Yani tek vuruşta büyük bir yara açtı köpekte. Bakalım Alabaş nerede göreceğiz. Bulabilirsek eğer. İnşallah Alabaş'ın da başına bir şey gelmemiştir. Arkadaşlar bugün köpeğimizin başına talihsiz bir iş geldi. Köpeklerimiz genelde bu çevrede domuzlarla hep karşılaşıyorlar. Hani domuzdan da fazla korkmazlar yani. Bugün de yine aynı şekilde bir domuzla karşılaştılar. Büyük ihtimalle erkek bir domuzdu. Çünkü gölgeyi yaraladı. Gölgenin sağ ön bacağından göğsünün altına kadar kesti köpeği. Yani beni çok üzdü. Bu şekilde karşılaşacağımızı ben hiç tahmin etmedim. Yani gölgeyle alabaş olmasaydı onların arkasında ben vardım. Bir 10 metre arkasında ben vardım.
Onları o domuzla ben karşılaşacaktım. Ve belki de Allah göstermesin domuz bana vuracaktı. Hani büyük bir musibetten kurtulduk yani, öyle söyleyeyim. Başımızdan böyle bir iş geçti. Hani ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar ya. Yani şu an köpeği arkadaşlar götürdü. Akşam veteriner gelecek, bakacak. Aklım orada. Müdahale edemedim. Yani hayvanların başındayız. Sıkıntılı bir durum yani bu. Çünkü köpekler benimle 7/24 benim yanımdalar. Ben onları çok seviyorum. Yani öyle olması da beni çok üzdü. Şimdi köpeğin ağrıları var. Bir an önce götürüp hayvanları köpeğime sahip çıkacağım. Dikişlerini falan yapacağız. Temizliğini yapacağız. İnşallah tez zamanda düzelir. İnşallah bir iç kanama, bir içinde bir hasar olmamıştır. Yani üzdü beni ya. Arkadaşlar gölgeyi arkadaşlar gelip götürdü. Evde şu an. Yarası, kanaması durdu. Veterinerlerle görüştüm. İki tane arkadaşımız var. Onlarla görüştüm ama dedi biz gelemeyiz. Gün içi işler çok fazlaymış. Ve başka köylere gitmişler. Akşama doğru gölgeyi götüreceğim. Dikişlerini falan yapacak. Yarayı temizleyip böyle dikişlerini yapacaklar. İnşallah tez zamanda düzelir. Yani bir korkum daha var. İnşallah içinde bir iç kanama, bir hasar oluşmamıştır. Çünkü domuz büyük bir domuzdu. Yani onun vurması da içinde sıkıntılar yapabilir. Yani Allah'tan karnına doğru vurmamış da ayağına falan denk gelmiş. Birazcık daha hızını kesmiştir orası. Çünkü kaburgaları falan kırabilirdi. Yani hiç tahmin etmedik yani domuzla bu şekilde karşılaşacağımızı. Ben köpeklerin domuzu fark ettiklerini gördüm. Yalnız hayvanlar otarken fazla dikkat edemiyoruz. Köpekler böyle yaklaştılar. O sırada ben hayvanların önündeydim. Yani ayrılamadık. Fazla yaklaşamadım ama fark ettim köpeklerin yaklaştığını. Alabaş ilk başta girişti. Alabaş giriştikten sonra gölge peşine koştu galiba. Gölgeyle karşı karşıya geldiler. Ama tabii üzücü bir olay oldu yani. Gölgenin ayağının öyle olması beni çok üzdü. Bakalım gidip düzelteceğiz ya. Aklımız onda. Bugün güzel bir video çekmek istiyordum. Böyle bir şey başımıza geldi. Fazla video çekesim de yok. Kusuruma bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.